Bana memleket, bana su, bana tat, bana uyku, bana rüzgar gibi gelen sevdum. Gülüşünü küçük bir çocuktan alan, yastıkta başını bıraktığı ize kurban olduğum. Eser durursun hafızamda ve orada senden başka, senden gayrı bir şey yok. Son hayalim. Ne güzel şey seni sevmek, elleri küçük sevdiğim, ne güzel şey seni hatırlamak. Açmaya duran gülüm, işitiyor musun beni? Ustamın deyimiyle şu kainat denen nesnenin içinde en çok sevdiğim yürek, üzerine en çok titrediğim insan kalbi senin göğsünün içine takılı olandır. Son hayalim, son hasretim, son sözüm, nar tanem, yutkunuşum, uyanışlarımın en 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 en, en güzeli. Kadınım benim, kadınım, kadın, kadınım.